Bismillah. Sayfa 33, 216. Gizli kelimemiz olacak. Ey müminler! O hoşunuza gitmediği halde savaş size farz kılındı. Haşiye 1, erken geldi haşiye. Bakalım. Haşiye 1. Bir hadisi şerifte Resulullah aleyhissalatu vesselam kim gaza etmeden veya kendini gazaya hazırlamaksızın vefat ederse cahiliyet ölümü ile ölür buyurmuştur. İbn Kesir. Cihada asker sevk etmekte elbette bazı cüz'i ve maddi ve bedeni zarar ve şer olur. Fakat o cihatta hayrı kesir, tamlama, hayrı kesir, ne demek hayrı kesir? Büyük hayır var ki İslam küffarın istilasından kurtulur. Mektubat. Haşiye bitti. Devam edelim. Haşiye buradaydı bakın. Fakat olur ki bir şeyden hoşlanmazsınız ama o sizin için hayırlıdır. Ve olur ki bir şeyi de seversiniz. Halbuki o sizin için bir şerdir. Allah ise sizin için hayır olanı bilir de siz bilmezsiniz. 217. Ey Resulüm, sana haram ayı, onda savaşmayı soruyorlar. De ki, onda savaşmak büyük bir günahtır. Fakat insanları Allah yolunda men etmek, men etmek ayınla yazılıyor. Men etmek ve onu inkar etmek, inkar if'al kalıbıyla yazılıyor. İf'al kalıbı. İnkar etmek hem müminleri Mescid-i Haram'dan men etmek ve ehlini oradan çıkarmak Allah katında günah cihetiyle daha büyüktür. Çünkü fitne çıkarmak ve müminleri inkara zorlamak öldürmekten daha büyük bir günahtır. Haşiye 2. Bakalım haşiye 2'ye.
Uzun bir haşiye. Şöyle alalım. Biraz daha büyütelim. Haşiye 2 burada sağda. Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam Kureyş'in ahvalini gözlemek üzere gönderdiği birlik bir Kureyş kervanıyla karşılaşmış ve ileri gelenlerden birini öldürerek ganimetle Medine'ye dönmüştü. Recep ayının son günü meydana gelen bu hadisenin Kureyşlilerce haram ayların ihlali olarak etrafa yayılması Müslümanlar arasında büyük üzüntüye sebep oldu. Birlikteki fertlerin yaptıklarına çok pişman olarak af edildiklerini beyan edecek bir vahiy beklemeye başlamaları üzerine bu ayeti kerime nazil oldu. İbn Kesir. Devamı var. Devamı var mı bakalım bir. Şu var, evet. Altta yine bakın devam ediyor. Haram aylar İslam'dan evvel Arap kabileleri arasında, sol tarafa geçiyoruz. Arap kabileleri arasında savaşın yasaklandığı Zilkade, Zilhicce, Muharrem ve Recep aylarıdır. Bilmen. Ömer Nasuh Bilmen'in İlmi Ahlinde muhtemelen kitabında. Evet, haşiye 2 de bitti. Neredeyiz? Şuradayız. Sağ tarafta. Yukarıda bakın. Ey diye başlıyoruz. Ey Habibim! Eğer güçleri yetse sizi dininizden döndürünceye kadar sizinle savaşmayı bırakmazlar. Sol taraftayız. İçinizden kim dininden döner de kendisi kafir olarak ölürse, burada haşiye 3 var. Ölürse dedik. Haşiye 3'e bakalım hemen. Evet, kısa bir haşiye sol tarafta. 3. Bazıların dinden rabıtaları yani bağları kopsa, o vakit o dinsizler hayat-ı içtimaiyede yani sosyal hayatta bir semmi katil, öldürücü zehir hükmünde zarar verecekler. Çünkü mürtedin, ne demek mürted? Dinden dönenin vicdanı tamamen bozulduğundan o mürted hayat-ı içtimaiyeye zehir olur. Lem'alar. Haşiye 3 bitti. Haşiye 3 bitti. Tabi haşiye 3'ü bulmam lazım. Heh, buldum. Sol tarafta yukarıda. İşte onlar yok mu? Onların amelleri dünya ve ahirette boşa gitmiştir. Ve yine onlar ateş ehlidirler. Onlar orada ebedi olarak kalıcıdırlar. 218. Muhakkak ki iman edenler ve Allah yolunda hicret edip cihad edenler var ya, işte onlar Allah'ın rahmetini ümit ediyorlar. Çünkü Allah kullarını çok bağışlayan, çok bağışlayan, gafur, onlara çok merhametli olan Rahim'dir. 219'dayız. Evet, sol tarafta 219. Sana şarap ve kumardan soruyorlar. De ki onlarda büyük bir günah. Evet, gizli kelimemiz ne olsun? Büyük bir günah olsun. Bu şekilde büyük bir günah. Gizli kelimemiz, artık kelime grubu mu diyeceğiz? Büyük bir günah diyelim. Evet, büyük bir günah. O ve insanlar için bir takım faydeler vardır. Fakat günahları faydalarından daha büyüktür. Haşiye 4. Haşiye 4'e geldik. Sol tarafta bakın 4. Bu ayeti kerime üzerine ashabın çoğu şarabı terk etti. Nisa suresinin 43. ayeti ile getirilen içkili iken namaza yaklaşmayınız hükmü ile hemen hemen herkesin terk ettiği bu kötü amel Maide suresinin 90 ve 91. ayetleriyle tamamen haram kılındı. Ve bundan önceki ayetler de nesh edilerek hükmü kaldırıldı. Razi'nin tefsirinde geçiyormuş. Evet, devam edelim. Haşiye 4 bitti.
Az kaldı. Sana, sol taraftayız. Sana Allah yolunda neyi kime sarf edeceklerini soruyorlar. De ki ihtiyaçtan fazla olanı. Allah Allah. Bir daha alalım orayı. Sana Allah yolunda neyi kime sarf edeceklerini soruyorlar. De ki ihtiyaçtan fazla olanı. Allah size ayetleri böyle iyice açıklar. Ta ki düşünesiniz. Haşiye 5. Haşiye 5. Ayat-ı Kur'aniye, tamlama var bakın. Ayat-ı Kur'aniye, Kur'an'ın ayetleri başlarında ve ahirlerinde yani sonlarında beşeri aklına havale eder. Beşeri aklına havale eder. Aklına bak der. Fikrine, kalbine müracaat et. Meşveret et yani danış. Onunla görüş ki bu hakikati bilesin. Burada yanlış okumadım değil mi? Onunla görüş ki bu hakikati bilesin diyor mektubat. Haşiye 5 bitti. Zaten haşiye sondaydı. Bitti. Gizli kelimemizi de söylemiştik zaten. Allah'a emanet olun. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Yorumlara bir Allah razı olsun yazarsanız güzel olur. Allah'a emanet.